Selam tatlımlar. Bugün pembiş pembiş açtım size kameramı. Yemeğe gideceğiz. Evde birkaç işlerim vardı. Onları hallettik. Vallahi günlerdir canım, ayıptır söylemesi, hamburger istiyor. Kocamı ikna ettim. <laughs> Avanos'a gideceğiz. Hem de oraya giderken size bir çekim yapayım istedim. Şimdi ırmak kenarı falan çok güzeldir. Havada şansımıza kapalı gibi ama inşallah güzel olur. Yağmur yağmaz. Çünkü dün çok kötü yağmur yağdı. Aslında dün gidecektik ama işte havadan dolayı erteledik. İnşallah yağmur yağmaz. Tatilimiz de bitti. Bittiği gibi ben tabii ki işlere koyuldum. Tamam, tatil çok güzel. Ailemizle, sevdiklerimizle vakit geçirdik ama biliyordum başıma <laughs> gelecekleri. Geldiğimden beri o çamaşır bitmedi yani. Bugün de ütülerim vardı bir sürü. Onları hallettim. Market ve manav alışverişi yapmamız lazım aslında. Çünkü biz giderken kayınvalideme bırakmıştık benim sebzelikteki bütün her şey kötü olacağına, bari onlar yesinler diye. O yüzden market ve manav alışverişi yapmamız lazım. Bugün yapar mıyız bilmiyorum. Yalçın birkaç işleri vardı. Onları halletsin. Ona göre galiba market manav alışverişi yaparsak önce onları halleder. Ondan sonra Avanos'a geçeriz. O zaman ben kameramı burada kapatıyorum. Tekrar Avanos'ta görüşürüz.
Aylar sonra dışarı çıktık. Yemeğimizi yedik. Şimdi biraz yürüyüş yapacağız ırmağın kenarında. Herkes dışarı atmış kendini. Havada şansımıza yağmur yağmadı, çok güzel. Şimdi dolaşıyoruz. Tertemiz. Şurada sallanan köprü var. Üzerinden geçiyorlar zaten. Karşı tarafta Mado falan var. Biz o tarafa geçmeyeceğiz. Arabamız bu tarafta çünkü. Merdivenlerden. Şuradan yukarı çıkacağız. Biz Ürgüp'e döndük. Şimdi arkadaşlarımızın yanına gidiyoruz. Onların kafesi var. Ona bırakacağım bir şey var. Hem de bir ziyaret edelim istedik. Orayı da çekelim. Bu arada kafelerin yan tarafında Aylin'in vintage eşyalarını sattığı bir dükkanı var. Size şimdi oranın içerisini göstereceğim. Instagram adresini de alta yazarım.
Ben geldim. <laughs> Bugün çarşıya gittim. Birkaç işlerim vardı. Yürüyerek gittim çarşıya. Günlerdir evde duruyoruz. Ayaklarımız açılsın istedim. Hava da çok güzeldi. Hem de yürüyüş oldu benim için. Birkaç işlerim vardı. Onları hallettim. Market alışverişi yaptık. Hatta yürüyerek gittim. Dönüşte Yalçın'a dedim. Hem market alışverişi yapalım. O beni bıraktı. O şimdi geri çarşıya gitti. Birkaç işleri var. Yemeğimi hazırladım. Bugün fırına koydum. Tava yaptık. Her zamanki gibi bizde değişmez. Bizim evde et mutlaka yenmek zorundadır. Artık sebze yemeklerini özlüyorum. Ben arada sırada böyle araya karıştırıyorum ama Yalçın yemiyor yani çok sebze. Et ağırlıklı beslendiği için genelde. Yemeğim hazır. Evimin işleri tamam. Çarşıdaki işlerimi tamamladım. Benden mutlusu yok şu anda. Anlatamam yani. Arada dün yatak odamın şeklini birazcık değiştirdim. Yani aslında yatağım ve gardırobum duruyor ama tuvalet aynasının yerini değiştirdim. Çünkü benim tuvalet aynam biraz ışığa ters tarafta duruyordu. Yani camın arka tarafına düşüyordu. Bu yüzden de makyaj yaparken karanlık oluyordu. Şimdi onun yerini değiştirdim. Öbür tarafa aldım. Onu size göstereceğim ama birkaç alacağım bir şeyler daha var. Boy aynası falan baktım. Onları alacağım yatak odasına. Çünkü bizim boy aynamız bir tek gardırobun aynası var. Onda da rahat göremiyorum. Çünkü arkasında yatak var. Hani mesafe çok kısa olduğu için rahat göremiyorum. Oraya bir boy aynası alacağım. Makyaj masamı falan düzenleyeceğim. Ondan sonra size gösteririm oradaki değişikliği de. Hazır mısınız yeni bir tarife? <laughs> Buz küplerinde soğuk kahve tarifi vereceğim size. Malum havalar ısındı. Gerçi Ürgüp için pek geçerli değil bu ama Haziran görünümlü böyle kış ayları yaşıyoruz diyebilirim. Ama ben böyle tamam Türk kahvesi bağımlısıyım ama yazın da böyle soğuk kahvelere bayılıyorum. Şimdi size çok güzel bir tarif vereceğim. Birçoğunuzun belki bildiği bir tarif olabilir. Şimdi o zaman tarife geçelim. Öncelikle kabımı alıyorum. Burada benim granül kahvem var. Ben böyle büyük paket alıyorum. O yüzden onu da böyle kavanozlara koyuyorum evdeki.
Şimdi ölçüyü ben kendime göre vereceğim aslında ama sizin hani içim zevkiniz, daha mı acı seviyorsunuz, daha mı hafif seviyorsunuz, onu tadına bakarak kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ben daha acı, böyle sade kahve tabii ki her zaman tercih ettiğim o yüzden de benimki birazcık acı olabilir. Şimdi kabıma 1, 2, şöyle 3 tatlı kaşığı kahvemden koyuyorum. Üzerine biraz su ekleyeceğim. Şimdi önce bunu erimesini sağlıyorum. Şimdi kahvemi suyun içerisinde erittim. Bir miktar su koydum. Şöyle silikon buz kalıplarından kullanıyorum ben. Bunu galiba Madame Coco'dan almıştım, yanlış hatırlamıyorsam. Şu şekilde açıyorsunuz. Zaten çıkartması da çok kolay. Şu alttaki silikonla bastırdığınız zaman hemen zaten kahveniz dökülüyor. Şimdi ben bunun içerisine koyacağım. Tabii buna biraz daha su ekliyorum. Şimdi buz kalıplarımın içerisine döküyorum bunu. Kahvem arttı bile. Ben bunu birazdan içerim süte karıştırıp. Kalıbımıza koyduk kahvemizi. İsterseniz sıcak süte de ekleyebilirsiniz. Ama soğuk süte ekleyince çok güzel oluyor. Soğuk süte bundan, yani tercihinize göre sütün kahve yoğunluğunu ne kadar isterseniz 2 tane ya da 3 tane koyabilirsiniz. Kapağını kapatıyoruz ve bunu buzdolabına atıyoruz. Yarın sizlerle birlikte güzel bir kahve hazırlarız. Şimdi ben bunu buzluğa atıyorum, güzelce donsun. Banyoma geçtiğime göre makyaj çıkarma faslına ve cilt temizleme faslına geçmiş bulunmaktayız. <laughs> Kullandığım ürünleri göstermiyorum çünkü daha önceki videolarımda göstermiştim. İzlemek isterseniz onun linkini de aşağıya bırakırım zaten. Şimdi makyaj temizleme suyumdan pamuğumu aldım. Zaten çok yoğun bir makyajım yoktu bugün gözlerimde. Şöyle gözlerimde biraz bekleteyim. Arkasıyla şöyle üzerinden geçeyim. Yüzümün de fazlalığını alıyorum.
Cihazımı ıslatıyorum. Cildimi de bir ıslattım, nemlendirdim daha doğrusu. Yüz temizleme jelimi cihazıma sıkıyorum. Başlıyoruz. Şimdi Modelab kremimi süreceğim. Bu ara hafif bir sivilcelendim. Mis gibi olduk. Gerçekten şu makyajı çıkarıp cildimi temizledikten sonra o kadar rahatlamış hissediyorum ki cildimi. Şu an tertemiz ve ferah ferah. O zaman ben artık videoyu burada sonlandırıyorum. Hepinize izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.